Lazım mı?
Kolay gelsin Meltem, ne yapıyorsun?
Et takıyorum.
Hı?
Kebap yiyeceğiz.
He, Özcan ateşi yaktı mı?
Hazır hazır. Her şey hazır.
İyi bakalım. Etler de hazır.
Bunları oradan mı verdin bize? Ha? Yukarıdan. 27 12 mi?
Etin içerisine avcarlarken neler koyduk anne?
He. Saadet gülüm ya. Eti avcarlarken ilk baş yoğurtla süt, yağ koydum. Bir gün onda beklettim. İkinci gün süzdüm. Ondan sonra yoğurt, biber salçası, karabiber, kimyon, zahter,
Zahter yani kekik bilmeyenler için.
kekik, kimyon, karabiber, zahter, başka ne vardı? Pul biber. Yok, başka bir şey yok. Hepsi bu kadar.
Yani göz kararı ekleyebilirler değil mi?
Tabii ben göz kararı yapıyorum öyle.
Çünkü etimiz de kilo ölçüsü olmadığı için göz kararı ekleyebilirsiniz.
Aynen öyle.
Etleri 3 tane et, bir yağ olarak dizebilirsiniz. Bu şekilde şişlere.
İki.
Bugün annemlerin köyüne mangal yapmaya geldik. Babamın bahçede işleri vardı. Hem de mangal yapalım dedik. Çocuklar da gezmeyi seviyor. Onlarla birlikte böyle bu şekilde bir etkinlik yaptık. Bayağı bir de duman vuruyor aşağıdan yel estiği için. Arada etlerimizi çeviriyoruz. Çevirerek pişiriyoruz. Etlerin kurumaması için sürekli çevire çevire pişirmek gerekiyor. Arada da ekmeğe yağını alıyoruz etlerin. Çok güzel aslında köyümüz. Manzarayı da şöyle bir alsaydım daha da sizler de görürdünüz ne kadar güzel bir manzarası olduğunu. Merak edenler Özlem'in Hayatından Kareler YouTube kanalımda annemlerin köyünü çekmiştim ben. Bir sürü videolar var. Oradan bakabilirsiniz. Daha önceden de kanalıma kebap videoları yüklemiştim. Onlara da bakabilirsiniz. Dışarıda mangalda pişirme imkanı olmayanlar için fırında kebap tarifim de var arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Biz böyle odun ateşinde mis gibi pişirdik etlerimizi şu anda. Zaten köy yeri olduğu için odun da mevcut. Odun ateşinde yaptık. Ekmeklerimizin de ısınması için böyle kebaplarımızın üzerine ekmekleri ekliyoruz. Bir yandan da ekmeklerimiz de ısınmış oluyor. Bu şekilde etlerimizi de çeviriyoruz sürekli bir şekilde.
Kebaplarımızı da arada böyle yelliyoruz.
Anladın mı? Anlayanlar da ortaya söyledim he.
Ya bu
Getirmiyorlar bunu getir. Evde misin? Neymiş? Evde yokmuşsun diyor. Neymiş evde yokmuşum diyor.
Özcan başka var mı lan? Kaldı mı başka?
Dolu dolu.
Altı üstü beyaz ya onun.
Al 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 gitme bir yere al al gitme. Oradan iki tane ekmek ayırdım, ver hele şuna. Yağlayacaktık ya.
Al şuradan ver oğlum.
Baba telefonun nerede?
Telefonum bana lazım.
Oraya bir modemine süs dökmüş. Ona da çiçek yapmış.
Kim ayran istiyor?
Selam aleyküm.